Ormanın içinde dereler ne güzel akıyor şöyle. Tertemiz su. Çekirgeler sesleri insanı gerçekten mutlu, huzurlu ediyor. Bunlar ormanın işleri. Şöyle baktığın zaman şurası böyle bu şelaleye kadar gidiyor. Aşağıya kadar. Çok güzel bir yer ama ben bir daha gelir miyim? Gelmem. Açık ve net söyleyeyim. Tam böyle çekici bir yer. Sadece suyu müthiş. Tertemiz, berrak ve biraz soğuk ama Kaz Dağları kadar iyi değil, açık ve net söyleyeyim. Kaz Dağları'nın suyu adamın ayaklarını soktuğu zaman bir dakika bile duramıyorsun. Müthiş soğuk. Meşe ağaçları genellikle burada var. Öyle çam ağaçları yok. Çam ağaçları olmadığı için insan bir yere gittiği zaman böyle çam ağaçlarını ister. Çünkü niye? Yani çam ağaçlarının kokularını, ondan sonra insan bir rahatlamak ister. Bu şeyle meşe ve çalı çangalla pek insan huzurlu olamıyor. Ha, sadece huzurlu olmanın şeyi sadece su ve çekirgelerin şeyi. Başka da hiç bir şeyi yok. İşin gerçeği. Bir de temizlik konusunda biraz pek temizlik olayına bakmıyorlar. Hep adamlar gelmiş atmış çöpleri möpleri oraya buraya. Yani o yüzden yapacak bir şey yok.
Müthiş bir su seviyesi. Bu da büyük bir ağaç herhalde, %90 meşe ağacı şey yapmışlar. Fazla su vurduğu zaman fazla suyu engellesin diye bu ağacı buraya koymuşlar. Müthiş bir çekirge ağacı var. Bak bu gökçe ağaç mı ne diyorlar? Müthiş ve bayağı bir yaşında yani. Bayağı bir yaşında. Aynı eşek semeri gibi ortası da. Bizim köyde genelde derler işte eşek semeri gibi. Müthiş akan bir su.